Küffar ile olan cihat o kadar zor değil. Geçen sohbette anlattık. Ahmed bin Erkam Hazretleri kenarda nefsiyle mücahede eden bir zat imiş evinde. Bir cihat çağrısı geliyor. Nefir-i am değil tabi. Nefir-i am dediğin zaman herkesin cihada gitmek mecburiyeti. Devlet elden gidiyor demektir yani. Herkes cihada gidecek, o mecbur zaten. O farz-ı ayn'dir, onu herkes gidecek. O ayrı. Bir de öyle isteyen cihada giden durumlar vardır. Öyle cihat çağrısı geldiği zaman kendisine bakmış nefsi cihada gitmek istiyor. Allah Allah. Nefs bu ya. Hayırlı bir şey söylemez. Nasıl oldu bu şimdi benden? Allah yolunda cihad istiyor. Tartmış kendini. Allah'a iltica etmiş subhanahu teala. Bir anda nefsi diyor insan haline zuhur etti kendisine. Konuşmuşlar. Demiş ki niye sen böyle, ben gitmiyorum demiş cihada. Allah-u Teala'nın git tarzındaki bir işareti gelmedi bana. Niye sen benim cihada gitmemi istiyorsun? Demiş ki nefs o zaman. Sen beni burada her gün 2 kere 3 kere öldürüyorsun. Mücahedede. Savaşa gitsem bir kere öleceğim demiş. Her gün burada 2 kere 3 kere öldürüyorsun beni. Savaşa gitsek bir kere öleceğiz. Hem de ayrıyeten orada ne cengaver adamdır diye söyleyecekler. O da benim hoşuma gider demiş. Nefsiyle olan cihat. Raca'na işte minel cihadil asgari ilel cihadil ekber. Küçük olan cihattan büyük olan cihada dönüyoruz diyor ondan dolayı. Nefsiyle olan cihada geliyoruz. Bir an, bir lahza onun için gayret ettiği zaman insan. Çünkü diyor bütün kendisinin içerisine küfür yerleşmiş olan şu zahiri insanlardan oluşan düşmanlar, bu bizim nefsimiz, şeytanımız, hevamızın beslediği düşmanlık 700 bin kat daha fazladır diyor. Onların düşmanlığında. Neden? O çünkü seni öldürecek. İstediği odur. Öldürdüğün zaman cennete gideceksin. Nefs, heva, şeytan bunlar bunu istemiyorlar. Sen rezil bir insan ol. Allah'ın sevmediği bir insan ol. İnsanlara zulmeden bir insan ol. Ve ebedi cehennemlik ol. Bunu istiyorlar. Küffar olan düşmanın şimdi kimdir? Bush'tur, bilmem nedir, şudur budur. Ne yapar? İşine gelmez. Sen eğer onun düzenini bozuyorsan öldürür seni, gönderir. Nereye gönderir? Cennete gönderir. Ama içimizde saklanan bu nefis, heva, şeytan bu bizi cehenneme göndermek için uğraşıyor. Onun için onunla olan cihat daha ehemmiyetlidir, daha önemlidir.
Cihat karşındaki savaştığın şeye göre, duruma göre fazilet arttırır. Karşındaki düşman ne kadar büyükse o cihat o kadar faziletlidir. Ondan dolayı nefs ile olan cihat en faziletlisidir. Mesela diyor ki bir insan bu nefsini terbiye etmek için 10 kere la ilahe illallah dese, 10 kere la ilahe illallah dese, diğer bütün insanlar yanında bu mücahit sayılır. 10 kere. Diye. Fa'lem ennehu la ilahe illallah, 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 la ilahe illallah. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. 10 kere dediğin zaman, ha burada da bir şey öğretiyor bize. Nefs ile mücahede edeceksen zikri eline alacaksın. O da lazım. 10 kere nefsini yenmek için la ilahe illallah dediğin vakitte diyor, sen mücahitsin Allah katında. Nefsinle cihad ediyorsun, düşmanla cihad edenden 40 sene düşmanla cihad eden 25 kat daha üstündür. Davud-u Dahi Hazretleri'nin kelamıdır. Bizim değil. Onun için ona önem göstermeli. Önem göstermeli.